Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte genellikle Luna Classic üzerine konuşacağız. Luna Classic U S T Classic kısmında Terra C E O'sunun da yaptığı önemli açıklamalar var. Bunların detaylarını inceleyeceğiz ve bunun yanı sıra dün gün içerisinde Bitcoin'de önemli hareketlilik oldu. S E C'in Bitcoin E T F'sinin onaylandığına yönelik iddialar ortaya çıktı ve S E C'ten artık bir uyarı yayınlandı. Bunların detaylarını bu videoda sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Destekleriniz bizler için fazlasıyla önemli. İlk olarak baktığımızda Bitcoin fiyatlarının otuz bin bandına kadar ulaştığını gördük. S E C'in özellikle Bitcoin E T F yönündeki gelişmelerin ne kadar kripto piyasasına boğa etkisi yaratabileceğini burada sizlerle birlikte gördük. Ve her videoda değindiğimizde A B D, F E D ve S E C tarafından gelen kritik ve önemli pozitif verilerin bizlere boğaya getirmesi, özellikle bu bantların kırılması ile birlikte de yukarı yönlü pozitif hareketliliğin geleceğini sizlere aktarabiliriz. Baktığımız zaman arkadaşlar S E C E T F haberinde bir uyarı yayınladı başlığı altında. E, A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Bitcoin E T F onayına yönelik, e, uyarı yayınladığını burada görebiliyoruz. S E C'in resmi Twitter sayfasından da internetten okuduklarınıza dikkat edin. S E C hakkında en iyi bilgi kaynağı S E C'tir diyerekten bu konudaki açıklamalara, e, karşı tedbirli olmamızı ve e, F U D haberleriyle birlikte yatırım planlamalarınızdaki dalgalanmanın etkilemesi olabilir. Bu yüzden sizlere dikkatli olmanız konusunda bir uyarı yayınlamışlar. Sizlere de daha önceki videolarda da sık sık dediğimiz gibi arkadaşlar, bilginin kaynağı, bilginin detaylarını öğrenmeden, doğruluğunu öğrenmeden yatırım planlaması yapmamanız konusunda. Çünkü bu Bitcoin'in yukarı yönlü gelip aşağı yönlü ilerlemesinde bile önemli balinaların bile ciddi oranda kayıplarının olduğunu söyleyebiliriz. Luna Classic kısmına baktığımızda Luna Classic fiyatları dört sıfır elli yedi bin bandında. Baktığımız zaman Terra Money taraflarından açıklamalar da bizlerin karşısına geldi ve Terra'nın versiyon iki nokta beşe yükseltilmesine yönelik dört bin yedi yüz seksen beş numaralı teklifin kabul edildiğini ve, e, bunu on sekiz Ekim Çarşamba günü Türkiye saatiyle üç civarlarında geçici olarak, e, durdurulması beklendiğine yönelik açıklamalar yapılmış ve Phoenix yazılım yükseltme teklifinde çeşitli yeni özellikler ve hata düzenlemeleri içeren versiyon iki nokta beşe yükseltileceğine yönelik burada bizlere duyurular yapılmış ve burada da son değişiklikler, çekirdek bağımlılığı yükseltmeleri gibi seçenekler var. Bu, e, yükseltmenin detaylarını incelemek isteyenler de açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız Telegram grubumuza katılabilirler. İsteyenler olursa onları sizlere aktarabiliriz arkadaşlar. Bunun yanı sıra Terra'nın yeni C E O'su Chris Amani'nin de arkadaşlar gördüğünüz üzere, e, güç paylaşımı yapan bir gönderisi var. Kapa, e, Kapapult tarafından atılan bu gönderide heyecan verici güncelleme olarak V A R kullanarak I B C tasfiyeleri Terra doğrudan likidite olmadan güvenli tasfiyelerin sağlanması ve süreçte güvenliğin ve güvenin artmasına yönelik çalışmaları burada bizlere sunmuş ve, e, bu tweet'i alıntılayarak bizlerle Terra'nın yeni C E O'su paylaşmış durumda.
Ve bunun yanı sıra da CoinRabbit tarafından da paylaşılan gönderiyle de burada da göreceğiniz gibi T R Classic listesinin onuruna önümüzdeki yedi gün boyunca Luna Classic sahipleri için A P R'yi azaltıyoruz. Bu özel teklif hakkında daha fazla bilgi diyerekten de e, çalışmaları sunmuş durumda arkadaşlar. E, bu oranlar bizler için ciddi anlamda önemli gelişmeler, önemli. Özellikle Luna Classic'in fiyatlarının artması kısmındaki gelişmeler de bizler için etkisi olacak. Özellikle bildiğiniz üzere sekiz milyon U S D Classic kısmı, Do Kwon belirsizliği, Binance'ın Luna Classic ve U S D Classic destekleri gibi seçeneklerin bizlere pozitif etkisi olması bekleniliyor arkadaşlar. Bu yüzden de sıkı bir şekilde piyasayı takip etmemiz gerekiyor. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri ve önemli haberler oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.